Kardeşlerim hoş geldiniz. Yepis yeni bir Secret Base videosunda beraberiz kardeşim. Secret Base mi? Benim en sevdiğim serilerimden bir tanesi ama bugün ilk defa yanımda Kübra var. Hoş geldin Kübeş.
Beni unuttun be.
He, seni nasıl unutabilirim ya? Benim güzel kızımı nasıl unutabilirim ben?
Hayır sen burada ne var?
Şimdi Kübra, burada çok gizli bir şey var. Secret Base'e oradan girebiliyoruz. Biliyor musun nereden olduğunu? Nereden olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Tabii ki de bilemezsin çünkü bu bir sürpriz. Ama bunu açıklamadan önce Kübra, bu videoya kaç tane like gelsin söyle. Kaç tane like gelsin söyle.
1000 dolar.
1000 dolar diye bir like yok sana, bunu kaç kere söyleyeceğim.
<laughs>
Tamam, bu videoya tam 13 tane like gelsin, 13.
Sen de açsan bir şey var mı?
13 tane olur mu? Bence 13 tane gelebilir çünkü zaten 500 bin, 1500, 5000 falan hiç görmedik zaten öyle rakamlar.
5000 dolar.
5000 tane like hiçbir videoma gelmedi benim Kübra. O yüzden gerek yok. 13 tane atsınlar yeter. Canları sağ olsun kardeşlerimin. Bu arada 90.000 abonedeyiz kardeşim. 100.000 yolculuğumuz başladı. Herkes çevresindeki herkes abone yapsın. Sertaç abiye plaket alacağız.
Sen de açayım mı? Bir şey var mı?
Tamam hadi aç bakalım bu sandığı. Oo bir dakika, bu sandığın içinde bir şey var. Kübra nereye iniyorsun? Oo, sandığın içerisinde Secret Base'e iniyoruz. Bakalım bu Secret Base'i seninle beraber gezdiğimiz zaman.
Abla buraya gelmiş baba.
Aa, bunun sırtında ne var böyle, küfe gibi bir şey yapmış kendine. Craft Table'ı kendisine çanta yapmış bu.
Ve bakayım. Bak.
4 tane daha böyle gizli sandık varmış Kübra burada.
Elmas.
Hayır hayır, o elmasların hepsi benim. Sakın dokunma. Aldım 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 aldım. Hepsini bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Ver, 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 ver. Oh, çok güzel. Bakayım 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 bunda ne var? Al, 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 al. Kübra sana hiçbir şey bırakmayacağım. Hiç kusuruma bakma. Ama bunların hepsinde bir şeyler var Kübra. Allah'ım doldur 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 doldur. Hop bir de buna bakalım. Oyda. Vay vay vay. Dur ya, kafam karıştı. Ha, evet bas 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 bas. İleride lazım olur. Beleş mal bulmuşken alacaksın hemen.
Birazcık da var. Benim baksana ne kadar az var.
Bakayım. Vallahi çok azmış. Al bütün elmaslarım ve bütün altınlarımı sana verdim. Yani babayız, ne yapacaksın? Biz babalar böyleyiz işte. Çocuklarımıza kıyamıyoruz. O yüzden babalarınıza iyi davranın. Demir parçaları var. Bunları alalım. Sonra bakırları toplayalım.
Baba bak şurada bir sandık var gizli ama onu açamıyorum.
Oo, burada bir kamera var Kübra. Burada galiba bizi birileri gözetliyor Kübra. Kırılmıyor. O zaman bu kamerayla bizi nereden izlediklerini bulmamız gerekiyor Kübra. Hadi gidelim.
Abla gitmiş.
Ana bu gitmiş. Gel bakalım buradan da buradan Allah de be düştüm. Dur. Buraya inmeden önce ne var orada, ne var?
Bir şey oldu.
Aha, aa Kübra bizi buradan gözetliyorlar galiba. Bak bak. Gel bak, bu bilgisayara tıkla. Bak outside'a bas mesela, kamera 1 gördün mü? Zıplama tuşuna basınca da kameradan çıkıyorsun. Burası Secret Base'imizin dış tarafı. Aa!
Ana bak Buraya düştüm kamerayla.
Ben de düştüm oraya. Allah, tekrardan evin içine girip o zaman sandıktan tekrar aşağı ineceğiz. Sen şimdi dışarıdasın muhtemelen. Bakıyorum. Bu tarafta değilsin. Kamera 4'e bakıyorum. Aha, buldum seni Kübra. Kameradan buldum. Bak seni şu anda görebiliyorum bu kameradan ben. Gel buraya, gel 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 Kübiko. Gel. Bak seni tekrar bulayım mı? Kamera 4'tesin şu anda. <laughs> Seni nasıl buldum ama? Şimdi bu eve nereden gireceksin? Ya kırıp durma benim kameramı ya. Gıcıklık yapma. Şu evin etrafında dolan da kapıdan içeri gir. Hadi seni bekliyorum. Bunun içinde remove tool ve ekmek varmış. Bunları da alayım. Mesela bak buna basınca bunların hepsini kırıp alabiliyorum. Sonra da istediğim yerlere yerleştirebiliyorum. Mesela bunu buraya koydum. Bunu yere koydum. Nasıl kapı yok ya? Hadi bulacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Burası secret base yani. Burası gizli bir üs. Öyle herkes bulamaz zaten burayı. Hadi seni bekliyorum. Aşağı kata çıkacağım. Bak tekrardan şimdi yukarı çıkıyorum seni bulmak için. Ah, buldun işte, gel. Hadi gel şimdi bu sol taraftan alt kata ineceğiz Kübra.
Ama sen bunlardan alamadın. Bak bunlar ne? Görünmez.
Oo, bende de var, bende de var, bak bak. Bununla eşyaları silebiliyorsun. Özel eşyaları. Gel benimle gel. Bak şimdi buradan böyle aşağı iniyoruz. Bu Secret Base'in alt katı. Bak burada çok güzel mini bir kütüphane gibi bir yer yapmışlar. Senin de bir kitaplığın var değil mi Kübra? Aa, bir tane daha var. Bunu nasıl yaptın? Aa, ben bunu yanımda taşıyabiliyorum artık. Ne varmış bunların içinde? Gizli gizli alıyorsun değil mi her şeyi?
Bana
Senin elinde şu anda bir tane sadece meşale var. Başka bir şey yok ki.
bak ne var?
Oo, bak bende oyunun en önemli aleti var. Elmas çapa.
Bende karma var.
Bundan daha önemlisi yok. Hadi gel şu odaya bakalım. Burası bir sandık odasıymış Kübra. Aha, burada da bir kamera var. Sonra burası da çok güzel bir kütüphane gene. Lapisleri koymuşlar, şişeler koymuşlar. Burada tabii ki bizim Kübra, bizim hayatımızdaki en önemli kitap hangi kitaptır? Söyle bakalım. Cevap ver. Gel böyle bana doğru gel. Bana doğru gel. Kütüphaneye gel Kübra. Kütüphaneye gel. Arkana dön. Arkana dön, bak buradayım burada. Evet gel, dümdüz gel. Dümdüz gel. Evet Kübra, sana şimdi soruyorum. Bizim en önemli kitabımız nedir? Cevap ver.
Allah.
Yani Allah'ın bizim için gönderdiği neydi?
Kur'an-ı Kerim.
Ya adam ya, şu Kübra'yı likelayın ya. Adam Kübra çok güzel bildi. Teşekkür ederim. Bir de her adamın kütüphanesi olur böyle zaten. Küçük ya da büyük hiç fark etmez. Önemli olan kütüphanenin olmasıdır. Şimdi bir de bu odaya bakalım. Oo, burası farm odası Kübra.
Allahu Ekber.
Gördün mü?
Ben bak.
Bak buraya havuç çekmişler. Buraya pancar.
Tünel var.
Oo, nereye gidiyor bu? Aa, buradan da bir dışarı çıkış var. O zaman bu secret base'lerin çıkış yerleri. Aa, Kübra evin farklı bir yerinden çıktık. Aa, pizza Kübra. Pizza yiyelim mi?
Bana da ver.
Bismillah. Oh, pizza yedim.
Pizzayı bitirmişim. Ben de yok.
Dur açalım kapağını önce. Vallahi pizzayı bitirmişim Kübra, kusura bakma.
Bana kalmadı. Acıktım.
Dur ben şu pizzayı şuradan bir alayım. Başka bir yere pizzayı koyayım.
Bak sen ne fırlatıyorsun?
Al bak. Al al pizzayı koydum Kübra, alabilirsin. Al bakalım hadi ye.
Hop bir daha acıktım. Acıktım.
Yeter ya, kaç tane pizza yiyeceksin? Bir oturuşta bir büyük pizza yiyorsun zaten canavar gibi. Hadi şu kaldığımız yerden devam edelim.
Bak benim
Gel gel. Hadi o çıktığımız sandıktan tekrar geri in. Hadi ama birbirimizi kaybedebiliriz. Buradan gel. Hey sarı kafa, seni şu an safı kaka konuşamadım. Saatçını görüyorum, saatçını. Hadi sen aşağıya.
ben başka bir <laughs>
Seni bırakır giderim burada ha. Kübra bak, burası çok güzel bir yer olmuş. Ama burada otomatik sistem yapmamışlar. Bak bunun için eksi puan. Ama onun dışındaki şeylerini de çok beğendim bu haritanın. Nesin sen?
Hırsız.
Adamlar hırsızlık yapmaz Kübra. Hiç beğenmedim böyle söyleme.
Bir şey olur ne?
Ama bu sandıklar bizim, bu secret base bizim yerimiz. Hadi aşağı iniyoruz. Hadi şu kata bir inelim. Bakalım bu katta bir şey var mı? Bu katta bir şey yok. Bir kat daha iniyoruz aşağıya. Aa, bir daha aşağı. Oğlum biz buradan şeye kadar ineceğiz galiba. Katman kayasına kadar ineceğiz gibi duruyor. Ana, biz buraya boşuna mı indik? Hani bizim şeyimiz? Aa, Kübra.
Hayır ben gidiyorum.
O elmas kazmayı bana bir versene.
Hayır vermem.
Ya bir ver bana, şuraya bir kazıyım, belki elmas bulurum. Bütün elmaslarımı sen aldın ya. Ah, yavaş ol birazcık. Aa, odunları da versene, kendimize elmas kazmalar yapıp buradan bir şeyler arayalım kendimize. Tamam yeter, tamam. Bak şimdi ben şimdi hemen kendimize bir craft table yapıyorum buradan. Tamam mı? Craft table'ı koydum. Şimdi bana birazcık da elmas verir misin?
Ama ben pizza yiyeyim.
Ya sen o pizzayı nerede aldın ya? Şu elmaslardan birazcık da bana ver. Hadi bak şurada kendimize elmas kazma yapmamız lazım. He canım çekti ya. Bismillah şunu bir ye. Oh.
Bir daha istiyor mu?
İstemiyorum. Şu elmasları ver sana verdiğim. Bir sürü elmas var üstünde. Tamam. Bak şimdi ben şimdi burada bize bir sürü elmas kazma yapacağım. Tamam mı?
Burada da bir şeyler var. Onları da alsana.
Tamam. Şimdi kaç tane yapabiliyorum? 10 tane. Al hepsini. 5 tane elmas kazma sende var. 3, 6 tane de bende var. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bak. Beraber buradan kazmaya başlayacağız. İlk elması bulan kazanır. <laughs> Tabii ki de ben bulacağım Kübra. Tabii ki de sen daha başlayana kadar. Ben var ya içinden geçerim buraların. Hepsinin içinden geçerim bak.
Ama ben sana şeylerimi verdim ama.
Ne verdin sen bana?
Sana ödül verdim. Bana da sen de bana ödül ver.
Ha ne vereyim sana mesela?
Elmaslarımı geri ver.
Al sana o zaman 32 tane zümrüt. Oo, sana zümrüt verdim Kübiş.
Bir tane elmas.
Hatta ben şimdi kendime ne yapacağım biliyor musun? Bak.
Baba bir tane elmas vermişim bana.
Ama bütün elmasları harcadım ben. Çünkü şey aldım.
Altınlarımı ver.
Bak.
Aa, bana da niye bunu yapıyorsun?
Ha! Tamam gel gel, tamam sana da yapıyorum, al.
Bitireceğim senin işini.
Al bu senin kafalın. Al bu göğüs zırhın. Al bu bacak zırhın. Al bu da botun. Tamam. Şimdi başka bir şey ister misin? Mesela kılıç ister misin?
İsteyim ama elmas.
Elmas kılıç yapamayız ki. Kazma yaptık hep kendimize ya.
O zaman bana altın ver, altın.
Al sana altın kılıç. Kübra biz çok acayip bir yere geldik ha. Kübra sende meşale var mıydı?
Meşale mi?
Evet.
Hepsini sana verdim ya.
Hay bana meşale vermedin ki.
Evet, vardı bende. Nerede onlar?
Meşale için kömüre ihtiyacımız var. Meşale yapalım. Ha dur tamam. Tamam bak şimdi o meşalenin bir tanesini böyle elimize alacağız. Aa alamıyoruz. Neden öyle oldu? Meşalelerin hepsi sana geldi. Bana ver tekrardan şunları. Bir tane mi? Bu mudur yani babana verdiği? Ben sana her şeyimin her şeyini veriyorum. Ver şunu bana. Birazcık daha ver. Birazcık daha. Kaç tane var sende? Oo sende bir stek meşale varmış Kübra. Tamam şimdi bak kazı yaptıkça çünkü. Oo burası komple. Kübra bir dakika aşağı doğru ineceğiz. Bak genellikle böyle çakılların olduğu şeylerin altında. Bak bu çakılların bir dakika. Dur bir çekil şuradan. Kübra ne yapıyorsun? Ya sen Vefa gibi beni trollemeye mi çalışıyorsun? Bak bak Bedrock'a geldik, gördün mü katman? Ya Allah'ım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, senin içinden geçeceğim.
Ya baba!
Ya baba deyip durma. Sakın. Ben buradan gidiyorum Kübra. Bütün sinirlerimi bozdu. Aa! Gel buraya, seni yakalayacağım Kübra. Seni göreceksin. Senin içinden geçeceğim.
Yapma!
Sen demek ki Vefa gibi beni trollemeye çalışırsın ha? Bu arada videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar izleyenler abi sonuna kadar izledim diye yazarlarsa sizlere tek tek kalp atıyorum biliyorsunuz. Bir de kaçıncı like attığınızı yazın ki yoruma tek tek kalbinizi alın benden. Kardeşim herkes arkadaşlarını abone yapsın. Çevrenize söyleyin. Adam gibi Müslüman bir YouTuber abiniz var burada. Ve artık 100.000 abone olmamıza çok az kaldı. Cümleten Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Bakın ekranda vlog kanalım var. Onu da tıklayıp vloglarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.